Evet Zeynep.
Mektup açacağında bulduğumuz D N A, boş bira kutularından alınan D N A ile eşleşti başkomiserim. Ayrıca izmaritlerin üzerinde de zanlının D N A'sı var.
Tahmin ediyordum.
Şu işe bak ya.
Ayrıca boş bira kutularının üzerine yapıştırılmış sakızdan aldığımız D N A da Buse'nin D N A'sı ile eşleşti.
Gidip konuşalım o zaman şu Buse Hanım'la. Bakalım Yalçın neredeymiş.
Benim kızın ölümüyle ilgim yok.
Aynen tahmin ettiğimiz gibi içkilere uyku ilacını sen koydun. Evdekileri uyutup Yalçın'ı içeri alacaktın. O da evi soyacaktı.
Ama bir terslik oldu ve sen de içkiden içmek zorunda kaldın.
İçmemek için çok uğraştım. Hatta bir ara oyun yapıp verdiği içkiyi Arda'nın yüzüne püskürttüm. Başka çarem yoktu. İçmek zorunda kaldım. En fazla uyurum diye düşündüm.
Plana sadık kalıp ilaç etkisini göstermeden gizlice kapıyı açıp Yalçın'ı içeri aldın.
Arda beni aradığında daha önce barda takılacaklarını, saat bir gibi gelmemi söylemişti. Biz de Yalçın'la gece yarısından önce eve gidip arabayı evin arka tarafına park ettik. Yalçın etrafı kontrol etti. Uyku ilacını verdikten sonra kapıyı açmamı söyledi.
Yalçın'ın nerede olduğunu biliyor musun?
Çoktan tüymüştür komiserim.
Nereye gitmiş olabilir?
Genelde başımız derde girdi mi Marmaris'e gideriz.
Ama senin ötme ihtimalini düşünmüştür herhalde.
Düşünmüştür.